Merhabalar değerli dostlarım. Kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle e, eğer ilk defa karşılaşıyorsak hemen abone olmalısın. Ne yapıyoruz onu anlatayım. Yeni nesil geometri ve matematik bomba sorular çözüyoruz. Bir kanala göz atmanı tavsiye ederim. Gerçekten çok faydasını göreceksin. Soruya geçelim. Soru yine bir sizden gelenler kısmında yayınlayacağımız bir soru arkadaşlar. Yani yine çözeme, arkadaşımızın birinin çözemediği bir soruyu tekrar üzerinde durup çözmeye çalışacağız. Hemen başlıyorum. Şekil birde B noktasından hareket eden bir çiftçi üçgensel tarlanın içinden A köşesine ve B C kenarlarına eşit uzaklıkta olacak şekilde A C üzerindeki D noktasına varıyor. Acayip bir cümle. Diyor ki B'den hareket edecek, tarlanın içinden geçecek ama öyle bir yerden geçecek ki hem A köşesine hem de B C kenarına hep aynı mesafede geçecek diyor ve D noktasına ulaşacak diyor. Şimdi öncelikle şunu net bir şekilde size ifade edebilirim. Bakın burada e, açı ortayı aslında gizlemeye çalışmış. Biz deriz ki bu bir açı bölgesidir. Tam eş iki parçaya bölen bir ışın çizdiğimizde biz buna açıortay deriz. Açıortayın en önemli özelliklerinden biri bu çizgi üzerinden açının kollarına eğer yolculuklar yaparsanız, dikey yolculuklar, yani uzaklığınızı hesaplarsanız nereden giderseniz gidin her defasında aynı uzunluğa ulaşırsınız. Yani sola eşit mesafedeyse sağa da eşit mesafededir. Ve bu çizgi üzerinde gittiğiniz sürece bu gerçekleşir ki biz buna açıortay deriz. Çok önemli bir kuraldır. Ve burada anlatmaya çalıştığı şey tamamen bu arkadaşlar. Bakın sileyim. Demek istiyor ki bu B D'yi birleştir. Bu bir açıortay olsun diyor. Peki anladık. Bunu gizlemeye çalışmış bence soruda. Şimdi bu açıortay dedik. Güzel. Sonra demiş ki A B A C'ye dik, A B sekiz metre, A C şey A B altı metre, A C sekiz metre. Ha, yani bu bir de yani bu altı sekiz ne üçgeni bu? on üçgeni değil mi? Hemen açıortay teoremini kullanalım mı? Ne dersiniz? Açıortay teoremi ne diyordu arkadaşlar? altı ile onun oranı, bakın şuradan e, bakabiliriz. E, altı ile onun oranı e, A D ile D C oranına eşit olmalı. altı ile on arasında kaça kaç oran var? üçe beş oran var değil mi? Yani o zaman burasının üç, burasının beş birim olduğunu söyleyebiliriz. Bakın şunu yapmaya çalıştım. altı ile üç, bire iki. on ile beş, bire iki orantılı olmak zorunda bunlar değil mi? Açıortay olması için.
Pekala, bunu da bulduktan sonra demiş ki e, şekildeki D noktasında bulunan bu çiftçi tarlanın kenarları üzerinde ve her iki yönde E noktasına aynı hızla. Şimdi şöyle bir E noktası var ve diyor ki bu E noktasına gelirken hani çiftçi buradan da gidebilir, buradan da gidebilir. Diyor ki aynı hızla eşit sürede gittiğine göre. E bu nasıl mümkün olabilir? Demek ki mesafeler eşitmiş. Yani şundan bahsediyor bence. Burası üç, burası altı. Mesela buraya A dersek buraya on eksi A kalacaktır. Şu yönden gittiğinde toplam yol ne olur arkadaşlar? üç, altı, dokuz artı A olur. Bu eşit olmalı. Bu yönden giderse peki beş ve on eksi A. Toplamı ne? on beş eksi A. Ve buradan net bir şekilde iki A'nın altı, A'nın üç olduğunu söyleyebiliriz. Dananın kuyruğunun koptuğu yer A üç ise B E üçtür, E C yedidir, tamamı ondu. Bizden E C'yi istemiş sevgili dostlarım. Cevabımız Denizli'dir. Çok güzel hazırlanmış. Aslında klasik sorsa çok kolay bir soru ama enfes bir şekilde gizlemiş. Yeni neslin olayı da bu. Çok beğendim. Tekrardan bakmayı, çözmeyi unutma. Sen de eğer daha göndermediysen çözemediğin soruları gönderebilirsin. Es geçmiyoruz. Yayınlarım arkadaşlar. İyi çalışmalar, kolay gelsin.